Yoktu. Göz hastalığının dışında herkes hastaydı köyde. Doktor geldi deyince herkes sevindi. Oranın da ağası, kızcağız hastalanmış, onu getiriyor. Diyor ki gözleri hasta değil ama buna bir şey bulabilir misin? Enjeksiyon yapacak, abartmıyor belki bunu. Diyor ki en son ne zaman yıkandı bu? Diyorlar ki bizde su yok ki beyim. Yıkanmak nedir? Su yok ki bizde. Şaşırıyor. Diyor ki nasıl olur? Ona inanamıyor. Neyse o fasıl geçince iğne yapacak. Üzerindeki şeylerini çıkartıyor. Zaten üzerinde fazla elbise de yok, bir şey yok. Açıyor ki başka şunu da çıkarın diyor. Siyah bir deri simsiyah olmuş. Pamuğa koyduğu alkolle defalarca temizliyor. Ondan sonra enjeksiyon yapabiliyor. Şimdi ben bunu nereyle bağlayacağım? Okudum ve ürperdim, irkildim. Bu söyledikleri yerde Artukoğulları bütün binaların, bırakın medreseyi, camiyi içinde şadırvanı, havlusu, avlusundaki suları, evlerin içinde şadırvanları, hem temiz su hem atık suların iki su sisteminin olan yerde su yok. Artukoğulları'nın kurduğu, ecdadın kurduğu o su sistemini şimdi biz kazılarla ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ne oldu da bu kayboldu? İnsan faktörü gidiyor ortadan. İnsan gitti, medeniyet de gidiyor. Biz bunun üzerinde durmamız lazım. İnsan olmayan yerde hiçbir şey yok. Ama insan varsa medeniyet de var, şehir de var, hepsi var. Ben Sayın Başkanım bir husus daha belirteceğim. Şimdi geçen Şubat ayında Tokyo'da bir konferans vermek için gittim. Kazılarla ilgili. Hasankeyf'i kazıyoruz. Japon bir grup arkadaşla beraber çalışıyoruz. Onlar davet ettiler. Tokyo'da konferans verdik. Tokyo'nun belediye başkanı geldi. Gelmişti. Yemekte dedi ki biz Konya'yı biliyoruz. Değerli Konyalılar. Konya dünyanın birinci derecede şehirleşmiş yeridir dedi. Bunu Tokyo'nun belediye başkanı söylüyor, abartmıyor. Yani yeryüzünde şehirciliğin en güzel numunelerinden birisi Konya. Ödül de aldı. Boşuna vermezler herhalde, bu kadar ayıflanmayalım. Yani Konya o kadar, Konya şehircilikte ileri geçmiş bir yer. Yani karakullukçulardan tutun da nalçacılara kadar, keçicilere kadar şehircilik üzerine doktora yapmış belediye başkanları geldi. Çok güzel planları var. Her şeyleri zamanımıza göre değerlendirmek lazım. Eğer suyu akıyorsa, bir, sokakları temizse, esnaf, sanatkar, yaşayan insan birbirinden rahatsız değilse, birbirine saygı gösterebiliyorsa, birbirine selam verebiliyorsa, selamlaşabiliyorsa, derdini anlıyorsa ve sonunda birbirini sevebiliyorsa, medeniyet de odur, kültür de odur, üniversite de odur. Mesela hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Belki çok.